Merhaba arkadaşlar. Yeniden merhaba ve buradan yine bir yeni video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, burada böyle bir delik açtım. Ve bu deliğin içine girilebiliyor. Arkadaşlar, şimdi buradan yukarı çıkıyoruz ve arkadaşlar ve buradan videoya ilk başladığımız yer. Şimdi size Herobrine çağırma taktiğini öğretiyorum. Arkadaşlar, böyle bir blok alıyorsunuz. Sonra elinizde nether taşı alıyorsunuz. Nether tuğlası alıyorsunuz. Bir de elinize şey alıyorsunuz. Redstone meşalesi. Kızıltaş meşalesi yani. Arkadaşlar, buradan kızıltaş yani redstone meşalesi alıyorsunuz. Ve yok, ay arkadaşlar, bir de buradan yosunlu kırık taş alıyorsunuz. Buradan redstone meşalelerini koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, siz bu reklamları boş verin. Reklamlar öylesine giriyor benim. Benim tabletim öyle. Arkadaşlar, şimdi buradan elinize çakmak taşı ve çelik alıyorsunuz. Burayı yapıyorsunuz ve kaçıyorsunuz. Buradan bakıyor.
Aa!
Çok eğlenceli olacak.
Tabii ki de çakma arkadaşlar. Siz böyle şeylere inanmayın. Bunlar sahte zaten. Arkadaşlar. Arkadaşlar, ben gidiyorum. Benim biraz işim var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.
Tıpkı arabadaki gibi emniyet kemerleri var. Güvenlik her şeyden önce gelir. Evet, kemerleri bağlayalım. Oo.